Arkadaşlar merhaba. Kocakafa Uzaktan Eğitim, Kocakafa E K P S S yayınları ve kursları Gazi Hoca. yirmi Kasım iki bin yirmi üç akşamı sizlerle epeydir üzerinde çalıştığımız ama sonuçta güzel sonuçlar aldığımız bir çalışma hakkında bir bilgi, bir müjde vermek istiyorum. Biliyorsunuz E K P S S sınavları iki bin on iki yılında sadece yayınlandı. iki bin yirmi yılına kadar hiçbir şekilde bu sınavların içerikleriyle ilgili bilgimiz yoktu. iki bin yirmi yılından sonra öğrenciler, sınava giren öğrenciler sadece kendi sorularını görebiliyorlardı. yirmi ikide biraz daha rahat oldu. Fakat kes yapıştırlarla orijinal sınav sorularını şu ana kadar hiçbir yayın evi en azından iki bin on dört ve iki bin on altı dahil yayınlamadılar. Bizler Kocakafa olarak Ö S Y M ile, e, yapılan yazışmalarımız sonucunda telif ücreti ödeyerek ve büyük telif ücreti ödeyerek, ama siz engelli arkadaşlarımıza helal olsun. Biz iki bin on iki zaten vardı. iki bin on dört, iki bin on altı, iki bin on sekiz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki yılının tüm sorularını lise, ön lisans, lisans olarak işitme, zihinsel, görme, genel görme, işitme olarak şu ana kadar Ö S Y M'nin yapmış olduğu tüm sınav sorularını Ö S Y M'den telif ücretini ödeyerek aldık. Şu anda bu sorular dizgi aşamasında ve bir taraftan da bizim kitap hazırlayan öğretmenlerimiz tarafından bu sorular sizlerin anlayacağı şekilde çözülüyor. Yani hem orijinal sınav soruları hem de bu soruların çözümlerini içeren kitaplarımız çok yakın zamanda, nedir bu zaman? Aralık ayının sonunda satışa çıkacaktır. Tekrar söylüyorum bakın. Şu ana kadar piyasada olmamış hiçbir soru. Tüm sorular. Zihinsellerin tamamı. Lise, ön lisans, lisans. İşitmelerin tamamı. Lise, ön lisans, lisans. Görmelerin tamamı. Lise, ön lisans, lisans.
Genel görme işitmelerin tamamı lise, ön lisans, lisans olmak üzere on iki farklı sınav çarpı altı tane sınav, toplam yetmiş iki tane sınavın tek tek tüm orijinal soruları ve bu sorularla ilgili çözümleri kitapçık halinde Koca Kafa Yayınları tarafından Aralık ayı içerisinde çıkartılacaktır. Aralık ayındaki kitap satış fiyatımız beş yüz elli veya altı yüz lira olacaktır. Biz on günlük bir süreç için bu kitaptan ön sipariş verip ödemesini yapan arkadaşlara bu kitabı dört yüz lira ücretle göndereceğiz. Kitap dağıtımımız Aralık sonunda olacak. Ve üç farklı seviyede olacak. Yani üç farklı seviyede olacak. Lise, ön lisans, lisans olarak. Mesela lise, lise kitabında zihinsel sorular olacak. İşitme soruları olacak. Görme soruları olacak. Genel görme işitme soruları olacak. Keza ön lisans kitabında aynı, lisans kitabında aynı. Biliyorsunuz ki Ö S Y M, E K P S sınavlarında iki bin on iki yılından beri benzer, hatta çok çok benzer sorular soruluyor. Sınava giren, iki bin yirmi dört sınavına giren tüm arkadaşlar bu kitapçığı alıp çözüp çalışmadıktan sonra bu sınava girmesinler. Erken sipariş için beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekiz WhatsApp hattından istekte bulunabilirsiniz. Eylül ayı, Aralık ayında kitabın satış fiyatı beş yüz elli veya altı yüz lira olacak. Şu anda erken kayıt indirimi dört yüz lira, kargo dahil. Tüm arkadaşlara duyurulur. Tüm çıkmış sınav soruları eğitim seviyesinde. Onu da söyleyeyim. üç farklı kitap olacak. Lise, ön lisans, lisans. Lise kitabı içerisinde genel görme işitme lise, zihinsel lise, işitme lise, görme lise diye ayıracağız. Lisans da aynı şekilde olacak arkadaşlar. Gözünüz aydın. Koca Kafa Yayınları varken E K P S iki bin yirmi dört sınavları sizler için hiç de zor geçmeyecek. Hayırlı akşamlar dilerim.